Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz ehliyet.
Bravo.
Bu videoyu çekmek istememin sebebi birkaç soru gelmiş olması bununla ilgili. Açıkçası benim de çok bildiğim bir konu değildi. Çünkü e, birazdan da bahsedeceğim. E, Buraya kalifiye göçmen olarak gelip yüzde otuzdan faydalanmaya hak kazanan insanlar ehliyetlerini aslında değiştirebiliyordu çok bir sorun yaşamadan. O yüzden de böyle bir ehliyetle ilgili bir bilgi sahibi olmaya gerek yok gibiydi. Ama yüzde otuz kalkıyor diye bir gündem oluşmasıyla birlikte ehliyet konusu da ayrı bir konu olarak gündeme geldi. yüzde otuz kuralı neydi? Kimler yararlanabiliyordu? Niye kalkıyor? Kalkarsa ne olacak gibi sorular için daha önce çektiğim videoyu izlemeniz gerekiyor. O video şurada ya da şurada.
Burada.
Burada mı?
Orada.
Burada. Ee, bugünkü konumuz o değil. Bugünkü konumuz ehliyet tamamen. Ee, buraya geldikten sonra ehliyetinizi ne kadar kullanabiliyorsunuz? Ehliyetinizi herhangi bir sınava girmeden değiştirmek için nelere sahip olmanız gerekiyor? Eğer bunu yapamıyorsanız ya da zaten ehliyetiniz yoksa sizi bekleyen nasıl bir süreç var? Bu sürecin maliyetleri neler vesaire gibi sorulardan başlayacağım. Gibi sorulara cevap vereceğim. <laughs> Şimdi başlayacağım.
Bravo. Yine alkış. Haydi bakalım.
Ee, ilk olarak ehliyeti olan kişilerden başlıyorum. Onların süreçleri daha kolay olduğu için ehliyetiniz var ve bu Hollanda'da bu ehliyeti ne kadar kullanabilirsiniz? Hangi koşullarda? Eğer ehliyetinizi bir Avrupa Birliği ülkesinden aldıysanız ya da Avrupa Birliği Ticaret Odası'na kayıtlı herhangi bir yerden aldıysanız ehliyetinizi on beş yıla kadar kullanabiliyorsunuz Hollanda içinde. Ee, bu tabii ki genelde bizim olan, bizim için olan durum olmuyor Türkiye'den aldığımız için. on beş yıl süresi genellikle A ve B kategorisindeki ehliyetler için geçerli oluyor. A ve B kategorileri ve bu kategoriler neydi? Onlardan da çok kısa olarak bahsedeceğim. A'lar genellikle motor. Kendileri içlerinde tabii ki e, motorların ağırlıklarına, kapasitelerine göre ve C C'lerine göre ne denir ona?
C C doğru tabii.
<laughs> Farklı kategorileri var. B'ler genellikle araba ya da karavan. C'ler e, otobüs, e, D'ler de traktör. Yani ehliyetiniz A ya da B grubuysa ki normalde zaten A ya da B <laughs> grubu hepimizin ehliyeti. E, bu ehliyeti ve Avrupa Birliği üyesi olan bir yerden ya da Avrupa Ticaret Odası'na kayıtlı bir yerden aldıysanız on beş yıl kullanabiliyorsunuz. C ya da D grubu bir ehliyetiniz varsa, ehliyetinizin içindeki alanlardan biri C ya da D ise yani e, kullanabildiğiniz süre e, beş yıl. Daha sonrasında yine değiştirmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi zaten bu bizim için çok geçerli bir durum değil. Ee, bizimki gibi bunlara dahil olmayan bir ülkeden, yani Türkiye'den alınmış bir ehliyetiniz varsa Hollanda'ya geldikten sonra yüz seksen beş gün süresince ehliyetinizi kullanabiliyorsunuz. O yüzden buna hani bir altı ay deniyor.
Ee, zaten öyle bir şeydi yani aslında belirtilen şey yüz seksen beş gün. Daha sonrasında ehliyetinizi değiştirmek zorundasınız. Ehliyetiniz bu yüz seksen beş gün içinde süresi doluyorsa, yani atıyorum ehliyetinizin zaten bir buçuk ayı varsa Hollanda'ya geldiğinizde süre bittiğinde yine değiştirmek zorundasınız Hollanda ehliyetini. Ee, dediğim gibi bizim için, Türkiye'den gelen biri için yaklaşık altı ay kadar, yüz seksen beş gün kadar bir süre var. Daha sonrasında ehliyetimizi Hollanda ehliyetine değiştirmek zorundayız. Peki bunun nasıl bir yolu var? En kolayı ve en işimize geleni sorunsuz bir şekilde, sınavsız bir şekilde ehliyetimizi değiştirmek. Bu mümkün mü? Ee, mümkün. Ama sadece yüzde otuzdan yararlananlar için mümkün ve dediğim gibi bu videoyu çekiyor olmamın en temel sebebi de yüzde otuzun kalkıyor olması ile ilgili bir söylenti olması. Eğer yüzde otuz kalkarsa e, ehliyete olan etkisi nasıl olacak? Ehliyetler de kalkacak mı? Şu an hiç kimse bilmiyor. Bu konu Haziran ay, Temmuz gibi netleşecek. E, ondan sonra tekrar konuşabiliriz ama şimdilik e, kalkması durumunda bir Türk'ün, yani Türkiye'den ehliyet almış birinin ehliyetini herhangi bir sınava girmeden değiştirmesinin herhangi bir yolu yok. Öncelikle onu açıkça söyleyeyim. Bu imkansız oluyor. Eğer bu ayrıcalık kalkarsa dediğim gibi ve daha net değil. Biz Avrupa üyesi ya da Avrupa Ticaret Odası'na kayıtlı bir ülke değiliz. Hollanda'nın kendi anlaşmaları olan bazı ülkeler ve bazı ehliyet grupları var. Yani mesela diyor ki Japonya'dan alınmış ehliyet, ehliyetlerin A grubu olanları sınavsız geçebilir falan gibi böyle ekstra ayrıcalıkları olan yerler var. Türkiye onlardan da biri değil. O yüzden bizim sahip olmamız gereken belli koşullar var. Bunların tabii ki en zor karşılananı ve şu an tartışmalı olanı yüzde otuz. Bunun dışında ne var? Ehliyetinizi aldığınız ülkede en az altı ay yaşamış olmanız gerekiyor. Ki zaten normal. Bunun dışında ehliyetinizin süresi olması gerekiyor. Hollanda'da bir oturum izniniz olması gerekiyor ama dediğim gibi bunlar zaten herkesin sahip olduğu şeyler. Burada değişecek olan şey yüzde otuzun varlığı ya da yokluğu. Ve yüzde otuzun artık nasıl bir şey dönüşmüş olduğu gelecekte. yüzde otuz beklendiği gibi kalkarsa ve bu alanda etkisi olursa dediğim gibi bizler için artık ehliyeti sınavsız dönüştürmek imkansız hale gelecek. Şimdi iyi senaryodan öncelikle bahsedelim. Diyelim ki yüzde otuz kalkmadı ya da bunlar olmadı ve siz yüzde otuzdan yararlanıyorsunuz. Yani ehliyetinizi değiştirebilecek e, şansa, ihtimale sahipsiniz hala diyelim. Böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Yapmanız gereken şey kayıtlı olduğunuz belediyeye başvurmak. Belediyede e, R D V diye bilinen bir kuruma, açılımını şurada şu yazıyor olacağım. E, sizin başvurunuzu iletiyor. R D V Karayolu Taşımacılığı Kurumu, buranın Türkçesi öyle bir şey. Başvurunuzu iletiyor. Daha sonrasında yaklaşık iki haftalık bir değerlendirme süreci oluyor. Burada sizden ekstra bir sağlık belgesi istenebilir. Özellikle A ve B grubu değil, C ya da D grubu bir ehliyet almak istiyorsanız sağlık belgesi genellikle isteniyor. Sağlık belgesinden kastım da bu arada zaten bir sağlık bildirimi yapıyorsunuz. Hani benim gözüm görüyor, sağlıklıyım, engelim yok falan gibi, fiziksel ya da ruhsal. Bunların da ötesinde ama bir doktora gitmenizi gerektiren ya da bir muayenesi olmanızı gerektiren bir şey genellikle A ve B grubu için istenmiyor.
Tabii ki istisnaları var. Bir kronik hastalık belirttiyseniz, altmış beş yaşın üstündeyseniz A ve B grubu içinde sizden bir yere gitmeniz istenebilir ama normalde istenmiyor. C ve D grubu içinse genellikle isteniyor. Bu durumda da ne yapabilirsiniz? Ehliyetinizin içindeki C ya da D ile ilgili o maddeleri çıkarabilirsiniz. Yani onları talep etmeyebilirsiniz. Ya da o prosesi, yani o süreç neyse sizden istenen onu yapabilirsiniz.
Ben burada şöyle bir şey ekleyeyim bu arada.
Hı hı.
Ben kendi ehliyetimi değiştirirken bende A, B var. Bir de bizim ehliyetin altında <clears throat> Türkiye'de minibüs sürmenin mini, yani minibüs gibi bir şey var, tamam mı? O ehliyette onun fotoğrafı var.
Hı hı.
Ben şimdi tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Onu sürmek için herhalde B yeterliyken Türkiye'de burada değil.
Anladım.
Ama o yüzden biz de aslında onu sürebiliyor olduğumuz için ben başvururken e bende bu da var o zaman sürerim diye onu da onun için de başvurmuştum. Halbuki hiç daha önce sürmüşlüğüm yok.
Hı hı.
Yani sonuç olarak benden dediler ki kardeş biz sana A'yı B'yi verirdik ama sen işte bu atıyorum C'yi de istemişsin. O zaman gel seni muayene etmemiz lazım diye işi yokuşa sürüyorlardı.
Hı hı.
Ben de mail atıp bunu iptal edin lütfen diye döndüğümde yeterli oldu.
Evet.
Yani sözlü beyan, internet sitesi üzerinden beyan yeterli A ve B için.
Hı hı. Ee, başvurunuz için yine kimlik bilgileriniz, pasaport bilgileriniz, Türkiye'deki ehliyetiniz, işte onun ve geçerli olduğuna dair belge ve dediğim gibi hangi a-, ehliyetlerinizin hangi maddelerini ve Hollanda ehliyetini çevirmek istiyorsunuz onları bildiren bir başvuru formu dolduruyorsunuz. Bir dediğim gibi sağlık durumunuzla ilgili bir form dolduruyorsunuz. Ee, bu değerlendirme süreci iki üç hafta sürüyor dediğim gibi ama hani sizi doktora falan yönlendirirlerse süreç uzayabilir. Bu süreçte araba kullanmamanız gerekiyor. Yani ehliyeti kullanmamanız gerekiyor. Daha sonrasında da ehliyetinizin onaylandığı ile ilgili bir başvuru bilgi alıyorsunuz. Ehliyetiniz onaylandığı ile ilgili. Bundan sonrasında bir şey yok. Ehliyetiniz zaten basılıyor ve siz sadece teslim alıyorsunuz. Yani bununla ilgili bir süreç, işte bir sorun yok. Ee, burası o yüzden böyle bir imkanınız varsa çok sorunlu işlemiyor. Özellikle de A ve B grubu için dediğim gibi. Ee, eğer bundan yararlanamıyorsanız, kötü ihtimalden bahsediyorum. Ehliyetim zaten yok ya da ehliyetim var ama yüzde otuzdan yararlanamıyorum. Ehliyetim var, yüzde otuzdan da yararlanıyordum ama yüzde otuz kalktı. Bu senaryolardan herhangi birine sahipseniz zaten sınava girmeniz gerekiyor. Ee, Hollanda'da e, bu işlerle ilgilenen iki tane kurum var aslında. Önce onların adlarını söylemek istiyorum. Aşağıda web sitelerini bulabilirsiniz. Biri biraz önce söylediğim R D W. Bu e, karayolu neydi? Karayolu Taşımacılığı Kurumu. E, bu kurum daha çok sürücü ehliyetlerini, plakaları vesaire düzenliyormuş. Geçemem. Nereye gitti? Ben de bunu kullanamıyorum. Diğeri de C B R. Bu da Sürüş Sertifikasyonu Merkez Ofisi. Bunların online sitesi üzerinden her şeyi yürütebiliyorsunuz. Bunların öyle bir şey var. R D W daha çok bilgi almak için kullanacağınız bir site aslında sizin için. E, bu ikisi bu işleri yapan iki ana site. Hollanda'da iki ana kurum. Aşağıda ikisinin de web sitesini bulabilirsiniz. E, videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bunların dışında da her gün düzenli olarak Hollanda ile ilgili verdiğim bilgileri takip etmek için aşağıda gözüken Instagram kanalıma değil hesabıma da abone olabilirsiniz ve destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Daha sonrasında dediğim gibi eğer ehliyetinizi bir şey yapmadan değiştirebilen o nadir kategoride değilseniz yapmanız gereken şey aslında en temelde sınavları geçmek. Şimdi burada önemli olan aslında üç tane şey var. Bunlar herkesin için zorunlu olan. İlk olarak onlardan ve maliyetlerinden bahsedeceğim. İlk olarak geçmeniz gereken şey yazılı sınav. Yazılı sınav, e, teorik sınav. Yaklaşık kırk beş dakika sürüyor. yirmi beş soru ım, tehlikeyi tanıma, otuz soru trafik kuralları, on soru trafiği anlama konularından geliyormuş. En az on altı yaşında olmanız gerekiyor bu sınava girmek için. Zaten öylesinizdir. E, bu teorik sınavı girebilmek için almanız gereken bir sürücü kursunda bilmem kaç saat falan gibi şeyler yok. Öncelikle onu da söyleyeyim. Hollanda'da ehliyet almak için sürücü kursuna gitmek ve orada bir saat tamamlamak zorunda değilsiniz. Her şeyi kendiniz yapabiliyorsanız yapabilirsiniz. Hani ne kadar gerçekçi bir fikir orası tartışılır ama benim Türkiye'de zaten ehliyetim var, sadece çeviremiyorum, bu sınavları kendim geçebileceğimi düşünüyorum derseniz bunlar mecburu değil. Yani bir kurs almak mecburu değil. O yüzden sadece öncelikle mecburi olanları açıklayacağım ve fiyatlarından bahsedeceğim. Teorik sınava dediğim gibi girmek zorundasınız. Teorik sınavın ücreti otuz yedi euro. Bu C B S, C B R. C B R'nin e, online web sitesi üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra bulunduğunuz bölgeye göre en yakın konumu size söylüyor. Genellikle bu arada birkaç ay sonra randevu veriyorlarmış. O test merkezine gidip sınavınızı oluyorsunuz. Bu otuz yedi euro. Bu en temel hali. Bu sınav bu şeklinde Hollandaca yapılıyor ve dediğim gibi kendiniz randevunuzu alıp bir test merkezinde sınavı yapıyorsunuz. Eğer sınavı İngilizce olmak istiyorsanız fiyatı kırk yedi euro. kırk ikiymiş, uydurdum. kırk iki euro. Tercümanlı sınav olmak istiyorsanız doksan beş euro. Ee, ek süreli sınav diye bir şey varmış bir de. Ee, bu da hani dikkat dağınıklığı, disleksi falan gibi belli bir problemi olanlar için olabilir ya da sadece heyecan yapıyorum falan diyenler için olabilir. Bu da kırk dokuz euroymuş. Böyle farklı şeyleri var. Buradaki ama temel fiyatı baz aldığımızda ne demiştik? otuz yedi euro ve sınav Hollandaca. İkinci yapılması gereken zorunluluk sağlık sertifikası. Burada da yine C B R miydi? C B R'nin sitesi üzerinden, e, kendi sağlığınızı belirten bir form dolduruyorsunuz. Bu formun maliyeti kırk bir buçuk euro doldurmanın. E, bu kadar <laughs> yani yaptığınız şey aslında.
Altı üstü onaylaya basıyorsun yani.
Kişisel beyan yani, evet, yaptığınız şey sadece kişisel beyan ve bunun için kırk bir buçuk euro isteniyor. Ee, burada eğer bir risk görülürse bir sorun, e, araba sürmenize engel olabilecek bir şey, yine sizi bir, e, aile hekimine ya da bir uzmana yönlendirebiliyorlar ve orada ekstra bir masraf da tabii ki çıkabilir. Ama hani temel düzeyde kırk bir buçuk euro olduğunu unutmayın. Ve daha sonra üçüncü adımda da pratik sınav, yani uygulamalı araba sürüş sınavı. E, bu sınava girebilmeniz için teorik sınavınızı geçmiş olmanız ve sağlık bildiriminizi yapmış olmanız gerekiyor. Yani ilk iki adımı yapmadan üçüncüye zaten geçemiyorsunuz.
Üçüncü adımda da bu da yine C B R üzerinden aldığınız bir randevuyla pratik test, işte uygulama yapan merkezlerin herhangi birinde yapılıyor. elli beş dakika kadar sürüyor. Araba sürme becerinizi yani canlı olarak test ettikleri bir uygulama. Bu noktada e, illa Hollandaca yapılmıyormuş. Onu okudum. Yani eğer sizi yönlendirecek kişi İngilizce zaten biliyorsa ya da işte yardımcı oluyorsa falan olabiliyormuş ekstra bir ücret istemeden. Ama yine tabii dil konusunda biraz şey olmak lazım. Emin olmak lazım yani halledebileceğinizden eğer Hollandaca bilmiyorsanız. Ee, daha sonrasında bu sınava giriyorsunuz dediğim gibi. Bu sınava teori sınavını geçtikten on sekiz ay içinde girmeniz gerekiyor. Eğer bu sınavı da geçebilirseniz belediyenizden ehliyete başvurmaya hak kazanıyorsunuz. Eğer geçemezseniz ne var? Burada da beş yıl içinde dört defadan fazla geçemezseniz direksiyon sınavını, yani uygulamalı sınavı, ekstra bir sınava girmeniz gerekiyor. Özelleştirilmiş bir sınav gibi. Orada daha çok eğitmen size daha çok zaman ayırıyormuş. Daha çok ilgileniyormuş. Süre daha uzun oluyormuş falan ama daha pahalı tabii ki. Öyle bir sınava girmek zorunda kalıyormuşsunuz. Yani aslında teorik olarak o yüzden dört kere içinde geçmek zorundasınız. E, maliyeti de bu sınavın normal halinin yüz yirmi iki buçuk euro. Bu e, eğer dört kereden fazla geçemezseniz gireceğiniz biraz daha özel halinin yüz kırk euro. Daha sonrasında belediyeye başvuruyorsunuz dediğim gibi. E, ne yaptık şimdiye kadar? Teorik sınavı geçtik, sağlık bildirimi yaptık, pratik sınavı geçtik. Artık ehliyet almaya hak kazandık. Belediyeye başvurduk. Belediyeye de artık sadece bu evrakları veriyoruz ve diyorsunuz, diyoruz ki bizim ehliyetimizi hazırla. Yaptığınız şey bu. Bunu yapmak için de kırk bir euro ödüyorsunuz. Bu yaklaşık bir on iş günü kadar sürüyor diyor. beş on iş günü kadar. Bunun daha da hızlı olmasını istiyorsanız otuz euro daha ödüyorsunuz falan gibi böyle ekstra maliyetler var. Ama en temel olarak her şeyi ideal yaptığımda ne kadar ödeyeceğim Kardelen diye baktığınızda e, teorik sınav için otuz yedi euro demiştim. E, sağlık raporu için de yine öyle bir şey otuz yedi euro civarıydı. Bunların hepsi otuz yedi euro civarı zaten. Burada tek pahalı olan şey e, sürüş sınavı, e, uygulamalı olan sınav. O yüz yirmi euro civarıydı ve sonra belediye verdiğiniz para da yine bir kırk euro civarıydı. Hepsini böyle bir kabataslak topladığımızda e, hiç kurs almadan, hiçbir sınava ikinciye girmeden ve sınavların en basit haline girip hepsini geçebilirseniz iki yüz elli euro ehliyet alabiliyorsunuz. En ucuz hali bu. E, ama e, ortalama bir Hollandalı ya da Hollanda'da yaşayan ortalama bir insanın ehliyet masrafını istatistik kurumları iki bin beş yüz euro olarak hesaplamış. Yani o yüzden benim <laughs> söylediğimden çok uzak.
Ortalama bir Hollandalı'nın ne masrafı var bu kadar? Sınava mı çok giriyor, ders mi alıyor?
Ders alıyor. En temel fark aslında bu. iki bin beş yüz iki bin altı yüz euro hatta civarı olan onların ortalama dediği masrafla benim sadece sınavları hesaplayıp söylediğim bu iki yüz elli arasında değişen şey aslında ders en temelde. Çünkü ehliyet kurslarının bir saatlik direksiyon dersinin ortalama fiyatı kırk yedi euroymuş.
Haliyle de direksiyon dersi zaten en azından bir yirmi saat otuz saat aldığınızı düşünürsek o kendi başına zaten bin eurodan fazla bir para ekliyor. Haliyle de fiyat hızlıca artıyor. Ee, bunun dışında peki para verebileceğiniz şeyler, ekstra bu fiyatı arttıran şeyler ne? Dediğim gibi bir ehliyet kursu alırsanız e, bunu saatlik ödüyorsunuz ama saati kırk yedi buçuk euro, öyle ortalama fiyat bu arada bu. Daha yüksek de olabilir haliyle. Bunu aldığınız saat kadar ödediniz. O bir zaten bir meblağ ekledim. Daha sonra teorik sınava girdiniz. Teorik sınavın işte İngilizce versiyonunu, süresi uzun versiyonunu falan alırsanız yine benim söylediğimden çok para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bunun dışında pratik sınavın deneme halini alabilirsiniz. Yani gerçek pratik sınava girmeden önce ben bir ara pratik sınav istiyorum diyebilirsiniz. O zaman yine bir pratik sınav parası yine ödüyorsunuz. Bunun dışında pratik sınavı birkaç kere geçemezsiniz. Yani dört kere geçemezsiniz daha doğrusu. Girmeniz gereken başka bir sınav var demiştim. O da daha pahalı. Haliyle böyle birazcık daha tekrara düştüğünüzde ya da daha lüks olan opsiyonları seçtiğinizde fiyat hızlıca katlanıyor. Bütün bunlardan dolayı ortalama bir Hollanda'da yaşayan insanın e, ehliyet masrafı iki bin beş yüz hatta iki bin altı yüz euro civarında bir rakama denk geliyor. Ama sadece sınavları geçeceğim derseniz ve sınavların en basit haline geçeceğim derseniz dediğim gibi fiyat iki yüz elli euro. Ehliyet yenileme boyutunda da genellikle ehliyetler on yıl veriliyor. on yıl süreyle veriliyor. Daha sonrasında bu Karayolları Kurumu dediğim R D V zaten size onun bitimine yakın bir mektup gönderiyor. Daha sonrasında sadece ona dönüş yaparak ehliyetinizi bir on yıl daha yeniletmiş oluyorsunuz. Yani burada yapacak bir şey yok. Genel olarak toparlayacak olursak da ne dedim aslında bu videoda önemli olarak? Ehliyetinizi Türkiye'den aldıysanız, ki bu videoyu izleyen çoğu kişi oradan almıştır diye düşünüyorum. Ee, herhangi bir sınava girmeden ehliyetinizi Hollanda ehliyetine dönüştürmenin tek yolu yüzde otuzdan yararlanıyor olmak, ki onun da kalkması gündemde. Ee, ehliyetinizi dönüştürmeden yüz seksen beş gün kullanabilirsiniz. Ehliyetinizi dönüştüremiyorsanız en azından iki tane sınava girmek. Bu sınavlar neydi? Teorik ve pratik sınav. Bunların dışında e, sağlık beyannamesi yapmak ve belediyeye belli bir para ödemek zorundasınız. Bunların minimum hali yaklaşık iki yüz elli euro. Eğer ehliyetiniz yoksa, zaten bilmiyorsanız araba kullanmayı ya da bunları bu kadar kolaylıkla yapamıyorsanız, kurs almanız vesaire gerekiyorsa bu fiyat iki bin beş yüz hatta belki üç bin eurolara kadar artabilecek bir şey içeriyor. Çünkü dediğim gibi ehliyet kurslarının saati kırk yedi buçuk euro. Yani aslında çok yüksek bir fiyat. Daha sonrasında da ehliyeti yenileme anlamında bir sorun yok. Dediğim gibi o kolay bir süreç. Evet, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi ehliyet konusu birazcık gündeme tekrar geldi. yüzde otuzun kalkması ihtimali olduğu için kalkarsa ehliyete olan etkisi de tamamen kalkacak mı? Ya da nasıl bir süreç olacak, değişir mi herhangi bir şey kimse bilmiyor. Ama dediğim gibi yüzde otuz olmazsa aslında sizi bekleyen böyle bir süreç var. Türkiye'de ehliyetiniz olsa bile ve araba kullanmayı biliyor olsanız bile herhangi bir ders almadan buradaki bütün bu sınavları kendi kendinize geçebilir misiniz? Orası da ayrı bir soru işareti. Ama yapabilirseniz de yine de böyle bir maliyet var sizi bekleyen. Bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakine izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum. Abone olun. Ebu beni takip etmiyor.
<laughs> Ediyor.
Ediyormuş.
Yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.